Tamam.
Evet arkadaşlar, bir kaçak e, tespit arızamıza denk geldik. Yaklaşık yarım saattir uğraştık. Arıza çok ince bir arıza. Kıl kadar denecek kadar. Cihazda bulamadık. E, test pompası aracılığıyla arızamızı bulduk. E, arızamız çamaşır makinesi musluğunun alt dişli rekorundan çıktı. E, Abdullah Usta gel abi, arızayı gösterelim. Evet arkadaşlar. E, nokta atışı <clears throat> cihazımızda tespit ettik. Şu anda pompayla basıyoruz. Test pompamızdan bastık. Ve arızamızı bakın noktasal olarak bulduk. Alt kata nokta nokta su damlatma olayı vardı. E, müşterimiz aradı. E, geldik. Yaklaşık yarım saattir, bir saattir cihazı aradık. Ama çok ince bir arıza olduğu için sesi net duyamadık. Sonra pompa yardımı devreye girdi. Gördüğünüz üzere tam çamaşır makinesinin dirseğinden, dişli rekorundan su kaçırıyor. Ee, diyeceğimiz bu kadar. Noktasal tek fayansla e, arızayı bulup tespit ettik. Müşterimize fazla zarar açmadık. Duşakabinin vidasından şüphelendik ama vidadan çıkmadı. Dişli rekordan çıktı. Durumumuz bundan ibaret. Profesyonel cihazlarımızla çalışıp müşterilere yardımcı oluyoruz. Evet Abdullah Usta. Bu da binamızın yakışıklı bekçisi Abdullah abimiz.
He.
Ee, Abdullah abimiz, ne diyorsunuz bu usta? Arızayı bulduk mu?
Arızayı bulduk vallahi, ellerine sağlık.
Teşekkür ederiz abi.
Daha profesyonelsin.
Allah razı olsun abi. Var mı başka bir isteğiniz bizden?
Canlı sağlığı.
Teşekkür ederiz abi. Durum bu şekil.